Engin, adresi bulduk. Ümraniye'de bir eski fabrika. Hakan alın gelin hadi.
Tamam baba.
Bulduk mu adresi?
Bulduk.
kırk beş kırk üçten kırka. Adresi bulduk çocuklar, hızlanıyoruz.
E sonunda be kardeşim. Bas Arda, bas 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 bas. Tamam abi.
Çok şükür.
kırk beş kırk üçten kırka adresi bulduk çocuklar.
Bahar, duydun mu? Hakan'ın yerini bulmuşuz.
Duydum. Ya yetişemezsek? Ya diğer ölen adamlar gibi?
Hayır Bahar. Biliyorum sen o son resimde kaldın ama öyle Hakan'ı bir başına görünce.
Korkuyorum.
Bahar bak, Hakan'ın bize en çok ihtiyacı olduğu zamanda korkamazsın. Şu ölü toprağını da at üstünden artık.
Ali, Cemal, Ezgi siz arkaya.
Tamam abi. Tamam abi.
Hakan.
Hakan, Hakan, Hakan!
Hakan!
Hakan! Hakan!
Etrafa bakın. Saklanmış birileri olabilir. Hadi çabuk.
Hakan!
Hakan.
Abi yaşıyor abi. Abi yaşıyor.
Ne yapmışlar lan? Hadi herifler.
Abi nabzı atıyor. Baygın sadece.
Ambulans çağırın, ambulans.
Tamam.
Dayan aslanım, dayan, dayan. Bak yanındayız, geldik.
kırk beş kırk ikiden merkeze. Bilinen yere acil ambulans. Bir polis memuru yaralı.
Hakan.
Müdürüm.
Hakan.
Arka taraf temiz.
Buralar da boş.
Hiçbir iz bırakmamışlar. Hakan uyanacaksın, tamam mı?
Abi ne yapmışlar kardeşime?
Tamam, sakin ol Ali.
Hakan uyanacaksın, tamam mı? Az kaldı. Hadi dayan. Dayan. Çok az kaldı.
Alo.
Hadi.
Rıza baba.
Ne oldu Engin?
Kötü baba. Fena hırpalamışlar Hakan'ı.
Allah kahretsin.
Ambulans çağırdık şimdi, bekliyoruz.
Abi ne bekliyoruz burada? Biz götürelim hastaneye.
Dur oğlum ya. Belki kırığı falan var. Biz daha beter hale getirmeyelim adamı.
Ne yapacağız yani? Bekleyecek miyiz böyle?
Beklemiyoruz. Arda olay yerini çağır. Her tarafa her yere baksınlar. Didik didik etsinler burayı, tamam mı?
Tamam müdürüm.
kırk beş kırk üçten
Ezgi, Cemal etrafa bakın. Kamera, görgü tanığı ne varsa bulun. Hadi.
Emredersiniz başkomiserim. Hakan, Hakan bak duyuyorsun beni biliyorum. Bak, bak hissediyorum elinden. Ben yanındayım. Bak, bak hepimiz buradayız, tamam mı? Herkes biliyor senin ne kadar güçlü olduğunu. Bırakma kendini, tamam mı? Ha? Hakan, Hakan.
hızlı, Hızlı Hızlı, hadi, hadi.
bak azıcık daha dayan ne olur. Bak benim için dayan, tamam mı? Ne olur.
Durumu nedir?
Ne olur dayan.
Hocam ha? Kendinde değil. Birkaç kırığı var. Tansiyonu gittikçe düşüyor.
Hemen ameliyata alalım.
Tamam hocam.
Hakan.
Bahar, Bahar, Bahar.
Hakan.
Bahar gel buraya.
Ne olur dayan Hakan.
Bahar tamam. Gel şöyle. Gel oturalım şuraya, gözünü seveyim.
Ya Selin çok kötü diye bir şey olursa ona.
Olmayacak. Ya Hakan bu bizi bırakmaz.
Bu ekipte birkaç yumrukla gidecek adam yok Bahar. Hakan sapasağlam çıkacak buradan, merak etme.
Çıkar değil mi baba ha?
Hala soruyor musun? Çıkacak dedim. Eğer buna inanmıyorsan hiç bekleme burada, tamam mı?
İnanıyorum baba, inanıyorum.
Ha iyi.
Yoğun bakıma alacağız. Hiç kanama beklenmiyor ama tedbirli olmak zorundayız.
Gö- görebilir miyim Hakan'ı?
Birkaç dakikalığına evet, yanına girebilirsiniz. Bari hemşire yardımcı olsun size. Tekrardan geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun hocam, sağ olun.
Sağ olun.
Buyurun benimle gelin.
Hastaneye girerken gördüklerimiz, Bahar'ın o hali. Bir de geçen gün telsizde duyduklarım. Doğru mu anladım acaba Selin?
Baba ben senin bir şeyi yanlış anladığını hiç görmedim.
Yani Hakan ve Bahar ha? Vay canına.
Hakan, az kaldı bak. Yolun yarısına geldin. Sadece bir adım daha atacaksın. Buradayım bak, seni bekliyorum. Bırakma hiç kendini, tamam mı? Buradan çıkınca her şey çok daha güzel olacak.
Bahar, yorgun görünüyorsun. Biraz dinlen istersen, biz bekleriz.
Yok yok, iyiyim ben.
Durumu nasıl?
İç kanama riski var diye uyutuyorlar. Ama iyiye gidiyormuş.
O ringden çıkan adam oradan da çıkar.
Bakın, bakın hareket ediyor.
Uyanıyor işte. Oh be!
Allah'ım sana şükürler olsun.
Bahar açtı gözlerini, bak görüyor musun?
Ben hemen hemşireyi çağırıyorum. Hemşire hanım bir bakar mısınız? Uyanıyor galiba.
Geldim geldim.
Hakan, Hakan bak buradayız.
Hakan Bey, beni duyuyor musunuz? Gözünüzü kırpsanız yeter. Tamam, durumunuz iyiye gidiyor. Hiç yormayın kendinizi. Doktora haber vereyim.
Bahar burada mısın hala?
Buradayım. Kalkma sakın. Yaslan. Yaslan, yaslan. Sakin.
Kalkamıyorum ki.
E buradayım ben. Tamam. Başka nerede olacağım ki zaten?
Sana mı kilitlediler hastane nöbetini?
Hayır. Ben kendim kalmak istedim.
Öyle mi?
Korkuttun Hakan. Herkesi. Beni de.
Seni. Kusura bakma.
Burada böyle uyanmanı beklerken ben de düşündüm biraz. Son konuştuklarımızı. Haklısın. Sen de benim için çok kıymetlisin. Tam ne oluyor bilmiyorum ama bunu biliyorum.
Bahar.
Hı.
Ne dövdü ama adamlar. Of.
Aa.
Tır geçmiş gibi üstümden.
Ay saçmalama.
Öyle ama. Baksana halime. Kamera falan da vardı. İzlemediniz mi?
İzledik, izledik. <laughs> Gülüp durma, canın yanıyor işte.
Ah, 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 sinirlerim bozuldu ya. Of.
Tamam dur, yavaş dur.
Tamam.
Dur şöyle yapayım. Yastığı da düzeltelim.
Ah, ah.
Ne oldu ya? Ters bir şey mi yaptım?
Yo. Bana bir şey olunca nasıl korktuğunu merak ettim.
Hakan, bak pislik yapma, ödüm koptu.
Hmm, yalnız korkunca çok güzel oluyormuş.
Sen şu yemeğini yesene. Hı? Al bak bunları da, bunları da ye.
Hmm. Bu ne Allah aşkına ya, tatsız tutsuz. Yemem ben bunu.
Ya hastane yemeği böyle işte. İtiraz yok. Yiyeceksin onu bak, zorla yediririm.
Yemeyeceğim Bahar ya, zorlama.
Ya çocukluk yapma işte Hakan. Kaçarın yok, yiyeceksin. Yemen lazım.
İstemiyorum.
Oho! Oho! Usta bunlar olmuş ya.
Aynen. Bize gerek yok gibi. E bir çıkalım en iyisi.
Abi ne oldu yani? Yemek yedirmeye çalışıyorum.
Evet abi, yemek yiyordum, siz geldiniz.
He, biz de bunu yedik. Hı hı tabii.
Hakan, iyisin değil mi kardeşim?
İyiyim abi, iyiyim, sağ olun.
O adamların elinden böyle herkes öyle sağlam çıkamaz yani. İyi dayandın, helal olsun.
Eyvallah abi. Siz ne yaptınız? Bahar söyledi, adamları bulmaya yakınmışsınız.
Yakınız kardeşim, az kaldı, sen merak etme.
Bahar,
Efendim abi.
sen iki gündür buradasın ya. Git biraz dinlen istersen. Biz refakatçi oluruz.
Yok abi iyiyim ben burada.
Hı hı abi, sen hiç zahmet etme, biz iyiyiz.
İyisiniz, iyisiniz belli.
Utandırmasana çocukları ya.
İyiyim anne, iyiyim, merak etme. Operasyondaydık, o yüzden kapalıydı telefonum. Ne operasyonu mu? Operasyon işte anne, ne yapacaksın? Meraklanma. Yok, şimdi görüntülü arayamam, merkezdeyim, olmaz. Yok yok, gerçekten müsait değilim. Ben sonra seni ararım, tamam mı? Yok merak etme anne, iyiyim. Tamam mı canım? Sen de dikkat et kendine. Hadi öpüyorum. Uf.
Söyleseydin keşke Hakan ya.
Boş ver şimdi, ne lüzumu var ya. İyi oldum bilsin yeter.
Sen bilirsin.
Düzelteyim mi yastığını falan, iyi misin?
<clears throat> İyiyim iyiyim ya. Rahatsızım ama yastıktan değil.
Niye? Ağrın falan mı var?
Burada böyle bir işe yaramadan yatmak canımı sıkıyor. Bizimkiler dışarıda adamların peşinde. Ben kolumu bile kaldıramıyorum baksana.
Kaldırma zaten Hakan. Hastanedesin, ameliyat geçirdin, dinlenmen lazım. Ayrıca alındım biraz. Sen sıkılma diye hep yanındayım. Benden de mi sıkıldın?
Saçmalama. Asıl sen olmasan çok zordu. İyi ki varsın.
Sen de, iyi ki.